Merhaba sevgili izleyenler. Sektörler arası yolculuğumuz hızla devam etmekte. Trend Sektör programına hepiniz hoş geldiniz. Ben muhabir Burçin Tellioğlu. Bugün ülkemizin güzel şehri Salihli, Manisa'da Motomekanik'teyiz. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Okan Sayar Beyefendi bulunmakta. Merhaba Okan Bey, nasılsınız?
Merhaba, İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizler de iyiyiz. Elbette değerli faaliyetlerinizi, hizmetlerinize geçeceğiz. Ama geçmeden önce izleyenlerimize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Ee, benim ismim Okan Sayar, Manisa Salihli doğumluyum. Ee, bu işe e, nasıl diyeyim ben size, çıraklıkla başladım. Yani ilkokula, ortaokula giderken kendi abimin yanında e, sektöre atıldım.
Kaç kişilik personeliniz var peki?
Ee, burada e, usta olarak bir ben varım. E, bir tane kalfam, üç tane çırağım mevcut.
Hı hı. Siz kaç yıldan beri yapıyordunuz bu işi?
Yani e, tabii bu işe ben abimin yanında başladım.
Ustasınız sonuçta.
Ben benim abim oluyor, ustam oluyor kendisi, Özgür Motor.
Hı hı.
Ee, aşağı yukarı bir on beş yıllık bir tecrübem mevcut.
Hı hı.
Sonra işte tabii.
on beş yıl, bayağı bir zaman yani on beş yıl.
<laughs> Evet.
<laughs> Peki ileriye yönelik hedef ve amaçlarınız nelerdir? Şubeleşmek istiyor musunuz? Daha ileride neler yapmak istersiniz?
Tabii, tabii. Ee, bizim şu an faaliyetimiz bir üç aylık bir faaliyet, işletmemiz.
Hı hı. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun, teşekkür ederim. Yani ekonomi dostuyuz. <clears throat> Elimizden geldiği kadar halkımıza, insanlarımıza hizmet veriyoruz. Bütçe uygun bir şekilde dostuz yani. Ee,
Yaptığınız ürünlerin arkasında mısınız? Yani yaptığınız motosikletlerin falan hepsinin arkasında mısınız?
tabii, tabii. Ya tabii, tabii. Ee,
Yani garanti veriyor musunuz? Bir sıkıntı oldu, buradan çıktınız, iki gün sonra bir şey olduğunda buraya gelebilirler mi yani izleyenler?
tabii. Tabii kesinlikle. Biz yaptığımız işin her zaman arkasındayız. Yani ödemesini aldık diye kapı çıktı diye yani iş bitmiyor bizde.
Takibini yapıyorsunuz.
Biz tabii yaptığımız işin e, arkasında, hizmetine peşindeyiz yani.
Peki on beş yıldan beri bu sektörde ol-, biri olarak, sektörde olan biri olarak işinizin zorlukları, kolaylıkları nedir?
Genelde bizim işin zorluğu kış aylarında oluyor. Kış aylarında millet havalar soğuk olduğu için çok fazla motosiklete e, binmek istemiyorlar yani.
Evet.
Genelde bizim sektör yaz aylarında çok fazla hareketli oluyor.
Herkes motosiklete biniyor, sahilde daha bir yoğun oluyor.
Tabii herkes motosiklete biniyor.
Sezon diyelim bir nevi, değil mi?
Evet.
<laughs>
Genelde motosiklet yaz ayları binecek bir vasıta yani.
Hı hı.
Ee, kışın da kurye arkadaşlarımıza yardımcı oluruz.
Aa, ne güzel, ne güzel.
Evet.
Kuryeler de çoğaldı zaten. Ee, Allah işlerinizin çokluğunu nasip etsin diyelim.
Tabii yani. <laughs>
Peki tüm Türkiye'deki izleyenler, tüm Ege'deki izleyenler sizi neden tercih etmeliler? Neden MOTO MEKANİK?
Neden MOTO MEKANİK? Ee, dediğim gibi scooter motosikletleri çok fazla kişi bakmak istemez yani. Çünkü çok zor motosiklet olduğu için genelde herkes K A P, C G normal motosiklete ağırlık verirler.
Hı hı.
Bizim burada amacımız e, kayışlı motosikletlere, dediğim gibi dört teker A T V, U T V, chopper, cross, farklı entork motosikletlerde baktığımız için yani o şekilde farklı bir hizmet veriyoruz yani.
Hı hı. Harika. Peki buradaki tüm Türkiye'deki gençlere on beş yıldan beri bu sanatın, zanaatın sahibi olan biri olarak ne söylemek istersiniz?
Valla e, ben okumayı tercih etmedim işin aslı. Çünkü e, bizim zamanımızda meslek çok önemliydi. Yani herkes zanaat peşinde koşuyordu.
Evet.
Ben okumayı o yüzden tercih etmedim. Kendi zanaatımı biraz da merak sardı. Yani ilk başta bu işte meraklı olman lazım.
Evet.
Merak olmadan bu sektör olmaz yani. Her işin başı sevgi ve merakla geliyor bizde.
Kesinlikle öyle.
<laughs> Ben arkadaşlarıma söylemek isterim.
Kesinlikle öyle. Çok çok teşekkür ederiz. Ee, Okan Bey'e bizlere iletmiş olduğu değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Tüm Türkiye'deki izleyenler, tüm Ege'deki izleyenler Motomekaniğe nereden nasıl ulaşabilirler Okan Bey?
Motomekaniği e, sosyal medyada Motomekanik hesabımız var. Oradan bize Motomekanik yazarak ulaşabilirsiniz. Yerimiz Yavuz Sanayisi No on altı. E, rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Okan Bey, bizleri konuk ettiğiniz ve programımıza konuk olduğunuz ve değerli bilgilerinizden dolayı çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Çok sağ olun.
<laughs>
Sevgili Trend Sektör izleyicileri, Salihli Manisa'dan selamlar. Bizleri takipte kalın. Hoşça kalın.